Star Technology Inc. 25 düğme. Bildirim. SCR, 5 saniyeye, SCR, kaydediyor.
Herkese merhabalar millet. Bugün yeni bir videoyla birlikteyiz. Bugünün konusu LOQUENDO TTS. Yine mi aynı konu diyeceksiniz. Evet, yine aynı konu ama bu defa bu konuda güzel bir gelişme oldu. LOQUENDO TTS güncellendi. Yani güncellenmiş bir sürümünü buldum.
Dosyalarım. Dosyalarım. Dosyalarım.
Ve elimdeki sürümü kaldırıp güncellenmiş sürümünü kurdum. LOQUENDO TTS artık hiç hata vermiyor. Yani en azından ben kurduğumda bu güncellenmiş sürümü uygulamanın kullanımı esnasında hiçbir biçimde durduruldu hatası almadım. Yine hata verir mi bilmiyorum ama eğer hata verirse de büyük ihtimalle ayda yılda bir defa hata verecektir. Çok nadir olarak. Onun dışında herhangi bir sıkıntısı kalmadı artık. Programı rahatça kullanabiliyoruz. Öyle hani aman durduruldu hatası vermesin, biraz yavaş gezineyim, telefonu biraz yavaş kullanayım diye bir olay söz konusu değil artık. Şahsen ben öyle yapardım. Menüde gezinirken, başka bir yere girip çıkarken hep LOQUENDO TTS kullanacağım zaman yavaş yavaş kullanırdım ki durduruldu hatası vermesin diye. Çoğu zaman da durduruldu hatası verdiği için hevesim kursağımda kalırdı. Uygulamayı kapatıp başka bir ses motoru seçmek zorunda kalırdım. Hani çok heves etmeme, çok beğenmeme rağmen bir türlü kullanamazdım. Kullanamadığım için de hevesim kursağımda kalırdı. Ama artık rahat bir biçimde LOQUENDO TTS'yi kullanabiliyorum. Şimdi sözü fazla uzatmadan kuruluma geçelim.
Dosyalarım. Ara düğmesi. Diğer seçenekler düğmesi. Kategoriler, üst bilgi, resimler, ses, videolar, belgeler, indirilen, kurulum dosyaları. Liste içinde bir öğe gösteriliyor. Bir öğeden bir tanesi gösteriliyor. Klasör, download. Kurulum dosyaları, LOQUENDO TTS Direct Base APK 6,89 MB 24 Eylül 14.37. 3 öğeden bir tanesi gösteriliyor.
Bu arada LOQUENDO TTS eskiden sadece böyle geçerdi. Yani LOQUENDO TTS olarak geçerdi. Artık yeniden isimlendirilmiş LOQUENDO TTS Direct'i olarak geçiyor.
Programın adı artık sadece LOQUENDO TTS değil, LOQUENDO TTS Direct'ı. Bir de uygulamanın arayüzü bembeyaz olmuş. Beyazlaştırmışlar uygulamanın arayüzünü. Bu beyazlaştırma işleminin uygulamanın yeni Android sistemlerde de, yeni Android yazılımlarında da çalışabilmesi amacıyla yapıldığını düşünüyorum. Biraz da değişiklik olsun diye böyle bir uygulamaya geçildiğini düşünüyorum. Geçelim kuruluma. Şimdi açıyorum dosyayı. Kurulum esnasında geçecek olan her şeyi telefonda okuta okuta yapacağım ki bu bilinmeyen kaynaklar bölümünü falan her şeyi yeniden anımsamış, hatırlamış olalım.
Paket yükleyici. Uyarı güvenlik amacıyla, telefonunuz bilinmeyen kaynaklardan alınan uygulamaların yüklenmesini engelleyecek şekilde ayarlandı. Güvenlik amacıyla, telefonunuz bilinmeyen kaynaklardan alınan uygulamaların yüklenmesini engelleyecek şekilde ayarlandı. İptal düğmesi, ayarlar düğmesi.
Ayarlara geçiyorum.
Kilit ekranı ve güvenlik. 15 öğeden 10-15 arasındakiler gösteriliyor. Bilinmeyen kaynaklar, Play Store veya Galaxy Apps dışındaki kaynaklardan uygulama yüklenmesine izin verin. Kapalı, anahtar. Uyarı bilinmeyen kaynaklar. Bilinmeyen kaynaklar. Bilinmeyen kaynaklardan yükleme yapmanız cihazınıza ve kişisel verilerinize zarar verebilir. Tamam öğesine dokunduğunuzda, cihazınızın bu uygulamaları kullanmanız nedeniyle görebileceği zararların veya veri kaybının sorumluluğunun sadece size ait olduğunu kabul etmiş olursunuz. İşaretli, yalnızca bu yüklemeye izin verin onay kutusu.
Bunu tekrar hatırlatmak
Değiştirmek için iki kez hafifçe dokunma.
isterim. Tekrar söylemek isterim. Yalnızca bu yüklemeye izin ver onay kutusunu işaretlerseniz, ki ben de zaten işaretlenmiş durumda. Kurulum tamamlandıktan sonra bilinmeyen kaynaklar ekranı kapalı olur. Buradaki ayarlar tekrar kapalı olarak gelir ama buradaki işareti kaldırırsanız uygulama yüklendikten sonra da bilinmeyen kaynaklar bölümü açık kalır ve tekrardan sizin elle kapatmanız gerekir.